Bu defa e, uzun bir video çekmek istedim. İlçeye gidiyorum tekrar. Güya pazartesi salı teslim olacak olan kargolar bugün gelmiş. Benim evin altında çiğ köfteci var. Oraya bırakmasını istedim mecburen. Şimdiye kadar öyle bir şey dememiştim. Hepsi cet oraya bırakıp duruyordu. Ya insan mahcup oluyor. Sonuçta kimse benim ürünümü kendi yerinde bekletmek zorunda değil. Sonuçta yer kaplıyor. Üç gündür kasabaya git, ilçeye git yoruldum ama mecburen tekrar gideceğim. Dağda bir hayvan gördüm ama ne olduğunu anlayamadım. Kedi, köpek, sincap. Yani bilemiyorum ne olduğunu. Evet, araba geçiyor ama ben arkaya bakmıyorum tabii. Bakasım gelmiyor. Ah, yürümeyi seviyorum. Temiz hava. Evet, arabayla daha erken ulaşabilirim bir yere de. Ya dediğim gibi hani ben arkaya baktığımda beni tanıdığın için almanı istemiyorum ya. Sadece aynı yöne gittiğimiz için almak istiyorsan al. Falancayının oğluyum ya da falancayım diye alma yani. Hani bir çıkar ilişkisi gibi bir şey gibi olmasın. İlla bir yerden tanıdığızdır yani, komşuyuzdur, akrabayızdır. Hiç değilse bizim mahallede, köyde gelinin vardır, damadın vardır, çocuğun vardır yani. <laughs> Öyle. Aslında ben buralardan böyle hep video çekerek geçsem, bazen çok sincap falan görüyorum ama çok hızlı hareket ettiği için ben kamerayı açana kadar kaybolup gidiyor. O yüzden onları anlık yakalamak pek mümkün olmuyor. Bu arada bu yolu da uzun uzun çekmiş olayım. Acaba o hayvan neydi ya? Kediden büyüktü. Bir süs köpeği kadar. Sincap olduğunu da zannetmiyorum. Tilki olabilir mi emin değilim. Dün bir tane yavru köpek ölüsü gördüm ama yani üzüntüm çok kısa sürdü ya. Dedim kurtulmuşsun bu dünyadan. Ne yapacaktın bu dünyada? Göreceğin şey hakaret, açlık, susuzluk, yokluk. Evet, o şey neredeyse muhtemelen benim ilerimde bir yerde. Evet, köpek var. Bu bizim baktığımız köpeklerden biri. Ne kovaladığını bilemiyorum ama Yabani hayvan da kovalayabilir. Gel, gel oğlum. Gel, gel, gel. Sen ıslanmışsın, sıçanlara dönmüşsün, sıçanlara. Au, sıçanlara dönmüşsün. Sen ne kovalıyordun? Hı? Dur, dur, dur. Açık bakayım sana. Gel. Sen niye böyle ıslandın? Kene mi var sende? Ulan bütün suyunu benim üstüme sıçrattın. Dur şu keneni alalım senin. Evet, bu kırda hayvanlara üstüme atlama ne olur. Üstüm temiz. Cebimde bir gıdım mama var yok ama neyse koş. Ya bir arkadaş buldu ya bir hayvan kovalıyor. Çok ıslanmış ya, hayvan bekliyor. Üstüme atladı. Bir daha gelmese bari. Eşek sıpası. Çok ıslanmış ya. Çok çok ıslanmış. Ben bunu pek tanımıyorum. Yani bizim mahalleye bırakmışlar bunu da. Annemler baktığı için. Bir de komşu bakıyor. Köpekten korkuyorum. Çok çok korkuyorum. Gene de sevdim ama bir defa köpeğin birini seveyim dedim. Baş parmağımı bir anda ısırdı. Cesaret edemiyorum. Bu da geçen yemek verdim. Verdiğim yemeğin yanına kedi geliyordu. Kediyi bir kovaladı, yakalasa parçalayacak. Yani nihayetinde hayvan, köpek. Şu an elimi de kirletmiş oldum. Neyse, bir şekilde kurular, sıkıntı yok. Az önce bir araba geldi, ona bakayım dedim. O da taksi çıktı. Durdu ama devam ettirdim yani mecburen. İşte arkaya baktığında da denk gelen. O sırada da tam köpek gelince artık biraz köpeği sevdim. Şimdi taksici beni ni- niyetle aldığını bilmiyorum. Yani öylesine almış olabilir ama öylesine bile alsa para vermesen olmaz. E para için aldıysa da şu an ona para veremem. Yani buradan kasabaya en az, en son altmış liraydı. yetmiş seksen olmuştur illa. Çünkü servislere zam gelmişti. Yani yetmiş seksen liraya gider kedi köpeğe mama alırım daha iyi. Sonuçta yürümek sağlıklı bir şey. Ya ben bu tarz şeylere para harcayamıyorum. Taksidir, şudur budur. Yani yürüyebildiğim yol ayrıca ve hakikaten bu tarz şeylere para harcamaktansa o parayla başka şey almayı tercih ediyorum.